Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Üniversite ek yerleştirme sonuçları açıklandı. Bu akşam itibariyle üniversite ek yerleştirme sonuçları açıklandı. Umarım ek yerleştirmelerde herhangi bir yere yerleşmişsinizdir. Ek yerleştirme sonucunda herhangi bir yere, herhangi bir üniversiteye yerleştiniz mi? Sonuçlarınız nasıl geldi? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yerleşip yerleşmediğinizi bizler de gerçekten merak ediyoruz. Umarım yaptığınız tercihlerden herhangi birisine yerleşmişsinizdir. Ek yerleştirme sonuçlarınızı arkadaşlar Ö S Y M sayfanıza giriş yaparak bakabilirsiniz. Ö S Y M sayfanıza giriş yaptıktan sonra sonuçlarım kısmından sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Ek yerleştirme sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz arkadaşlar kayıt işlemleriniz, üniversitelere yerleştiğiniz üniversitelere kayıt işlemleriniz yirmi beş Eylül'de başlayacak ve otuz Eylül'e kadar devam edecek. Ek tercihlerde de yine herhangi bir yere yerleşemediyseniz arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Seneye kaldınız. Seneye tekrardan Y K S sınavına girip daha yüksek puanlar alarak inşallah seneye yerleşirsiniz. Bu sene için artık daha yapacak bir şey yok. Ek tercihler de yapıldı, normal tercihler de yapıldı. Ek tercihler sonucunda herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz arkadaşlar kayıt işlemlerinizi yirmi beş yirmi sekiz Eylül arası E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. E-Devlet üzerinden kaydınızı nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili kanalımızda videosu var. E-Devlet üzerinden e-kayıt nasıl yapılıyor? Bununla ilgili kısa videomuz var kanalımızda arkadaşlar. O videomuzu izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. O videonun linkini bu videonun altına da bırakırız. O videoyu izleyebilirsiniz. yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihlerinde E-Devlet'ten kaydınızı yapamazsanız yirmi altı otuz Eylül tarihleri arasında yerleştiğiniz üniversitenin kayıt şekline göre yine kaydınızı yapabilirsiniz. Kayıt işlemlerinizi de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.